Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Ahmet Mert. Bugün bir hasta ziyaretinde buzağdaki bir anomaliyi göstermek istiyorum. Amca kaç günlük buzağı?
22 günlük.
22 gün değil mi?
Evet.
22 gün. Bu şekilde doğdu.
Evet.
Kuyruk yok.
Evet.
Erkek.
Erkek.
Şu an görüyorsunuz mide tamamen karın bölgesinin dışında. Dediğimiz karın zarı oluşmamış ve tamamen fıtıklaşmış bir durumda. Mide aşağıda hemen karın boşluğunun dışında sağ tarafta görüyorsunuz.
Sağ taraf.
Bir kesenin içerisinde bu şekilde doğmuş. Şu an herhangi bir sağlığında problem yok. Yemesinde, içmesinde, iştahında değil mi?
Sana diyor İsmail.
Ha, yok yok.
Herhangi bir problem yok.
Ya şimdi biraz şey emdim, hayvan şişip çıkıyor.
Yok Ahmet abi.
Yani bir ağırlaşma oluyor değil mi? Anomalik bir durum. Aldığımız anamneze göre annesi gebeyken 1-2 ay öncesinde bir mastitis hastalığına yakalanmış. Mastitis hastalığı biliyorsunuz, meme hastalığı. Yüksek ateşle bazen seyreder. Ve ister istemez de tedavi etmek için ilaç kullanılmış. Buna bağlı da şekillenmiş olabilir. Yine genetik kalıtsal bir bozukluğa da bağlı şekillenmiş bir problem, bir anomali olabilir. Zaten böyle durumlara anomali diyoruz. Kuyruk da yok arkadaşlar. Ve mide sağ tarafta karın boşluğunun dışında bir kese içerisinde. Hayvan büyüdükçe biraz daha da buradaki büyüklük artacaktır. Hayvana bir zorluk olabilir. Tamamen anomalik bir durum.